Hiç düşündünüz mü? Yaşadığınız her duygu aslında görünmeyen bir iz bırakıyor olabilir mi? Bir gün öfkelendiğinizde göğsünüzün daraldığını, kalbinizin hızla çarptığını hissettiniz mi? Ya da sevgiyle dolup taştığınız bir anda sanki bedeninizin etrafına ışık saçıyormuşsunuz gibi bir enerji fark ettiniz mi? İşte o anlarda gördüğünüz şey yalnızca biyolojik bir tepki değil, çok daha derin, ruhsal bir hakikatin işaretidir. Çünkü kadim öğretilere göre insan bedeni yalnızca etten kemikten bir yapı değil, aynı zamanda ruhun işlediği bir enerji kitabıdır ve her duygu o kitabın bir satırında yazılıdır. Evrenin büyük yasaları bize şunu söyler: hiçbir şey yoktan var olmaz ve hiçbir şey yok olup gitmez. Aynı kural duygularımız için de geçerlidir. Hissettiğimiz her duygu bir şekilde bedenimizde, zihnimizde ve ruhumuzda kayıtlı kalır. Bu nedenle geçmişte yaşadığımız bir travma yıllar sonra bambaşka bir durumda karşımıza çıkabilir. Bedenimiz bunu unutmamıştır. Ruhu işleyen o derin enerji merkezleri duyguların izlerini taşır ve biz her ne kadar onları bastırmaya çalışsak da onlar varlıklarını hissettirmeye devam eder. Bu yolculukta şunu hatırlamak önemlidir. İnsan yalnızca düşüncelerden ibaret değildir. Hislerimiz, duygularımız ve onları taşıyan enerji bedenimiz, kim olduğumuzu belirleyen en güçlü unsurlardan biridir. Modern bilimin yavaş yavaş anlamaya başladığı bu hakikat, kadim uygarlıkların yüzyıllar boyunca dile getirdiği bir sırdır. Hint'in yogileri, Mısır'ın rahipleri, Anadolu'nun sufileri ve Çin'in bilge ustaları. Hepsi insanın içindeki enerji merkezlerinden, duyguların bedeni nasıl şekillendirdiğinden bahsetmiştir. Peki bu enerji merkezleri nedir? Onlar, ruhumuzun bedende kendini ifade ettiği noktalardır. Her biri farklı bir duygu ve bilinç haliyle ilişkilidir. Birini sevdiğinizde kalbinizin çevresinde bir sıcaklık hissetmeniz boşuna değildir. Ya da sustuğunuzda, söylemek isteyip de söyleyemediğinizde boğazınızda düğümlenen o his, bunların hepsi enerji merkezlerinin dile gelme biçimidir. Ve eğer bu merkezler sağlıklı bir şekilde akmazsa hem bedende hem ruhta çeşitli sorunlar ortaya çıkar. Sevgi, şefkat, merhamet, güven, cesaret, ifade edebilme, yaratıcılık. Bunlar yalnızca zihinsel kavramlar değildir. Onlar bedenin enerjisiyle birleştiğinde gerçek anlamını bulur. Ve işte tam bu noktada insanın ruhsal yolculuğu başlar. Çünkü duygular yalnızca yaşanmaz, aynı zamanda dönüştürülür. Bir insan öfkesini sevgiye, korkusunu cesarete, utancını bilince dönüştürdüğünde aslında evrenin gizli yasalarını kendi içinde açığa çıkarmış olur. Belki şimdi kendinize şunu soruyorsunuz: Gerçekten de hissettiğim her şey bedenimde bir iz bırakıyor mu? Cevap, evet. Çünkü beden, ruhun aynasıdır.
Bir aynaya baktığınızda yüzünüzdeki ifadeyi görürsünüz. Peki kalbinizdeki kırıkları, boğazınızdaki düğümü ya da midenizdeki sıkışmayı nasıl görürsünüz? İşte onları anlamanın yolu, duyguların enerjiyle nasıl bağlantılı olduğunu keşfetmekten geçer. Ve eğer bu yolculuk sana da ilham veriyorsa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu bilgileri paylaşmayı unutma. Çünkü burada konuşacağımız şeyler yalnızca bilgi değil, aynı zamanda ruhunu ve yaşamını dönüştürebilecek anahtarlar olacak. Kadim bilgelikler bize duyguların yalnızca bireysel bir deneyim olmadığını da öğretir. Onlar kolektifin de izlerini taşır. Yani yalnızca kendi yaşamımızda değil, atalarımızdan gelen bir hafızada da duyguların kökleri vardır. Bazen sebepsiz yere hissettiğimiz korkular bizden önce yaşamış birinin deneyiminin enerjisel izleri olabilir. Tıpkı bir tohumun genetik bilgisini nesilden nesile aktarması gibi duygular da enerjisel olarak aktarılır. Bu yüzden bazı duyguların kaynağını bulmak için çok daha derine, ruhun köklerine inmek gerekir. Bir düşünün, yüzyıllardır insanlar aşkın acısını, kaybın hüznünü, korkunun titreşimini, öfkenin ateşini hissetmişlerdir. Ve bu duygular yalnızca bireysel birer deneyim olarak kalmamış, aynı zamanda insanlığın ortak hafızasında yer etmiştir. Biz de kendi içimizde bu izleri taşırız. Belki de tam bu yüzden bazı hisler bize tanıdık gelir. Çünkü onlar sadece bize ait değil, insanlığın kolektif yolculuğuna aittir. Ezoterik öğretilerde duygular, ruhun öğretmenleri olarak kabul edilir. Korku bize güvenin kıymetini öğretir. Öfke, sınırlarımızı ve irademizi hatırlatır. Sevgi, bütünün bir parçası olduğumuzu hissettirir. Utanç, öz değerimizi yeniden bulmamız için bizi zorlar. Yani her duygu aslında ruhun gelişiminde bir basamaktır. Onları reddetmek yerine anlamak ve dönüştürmek gerekir. İnsanın ruhsal yolculuğunda en büyük hatalardan biri duygularını bastırmasıdır. Çünkü bastırılan her duygu bir gölgeye dönüşür. Jung'un dediği gibi gölgeler biz onlara yüzümüzü dönmediğimizde daha da büyür. Bastırılmış bir öfke yıllar sonra bedende hastalık olarak çıkabilir. Bastırılmış bir acı ilişkilerimizi sabote eden görünmez bir el haline gelebilir. Oysa duygular bize zarar vermek için değil, bizi dönüştürmek için vardır. Kendi hayatınızdan örnek düşünün. Belki bir gün çok derin bir kırgınlık yaşadınız. O an kalbiniz sanki parçalanmış gibiydi. Yıllar geçti ama biri aynı noktaya dokunduğunda hala canınız yanıyor olabilir. İşte bu duyguların enerjisel izidir. Ya da bir şey söylemek isteyip de sustuğunuzda boğazınızda bir ağırlık hissetmeniz. Bu da aynı şekilde ifade edilemeyen duygunun enerjide bıraktığı bir izdir. Bu yolculuğu anlamak için önce şunu kabul etmeliyiz. İnsan yalnızca bilinçten ibaret değildir. İnsan, bilinçaltı ve bilinç dışı katmanlarıyla, duygularıyla, enerjisiyle bütündür.
Ve bu bütünlük anlaşıldığında yaşamda yeni bir denge ortaya çıkar. Çünkü ruh bedende akmaya başlar. Mistik geleneklerde, özellikle tasavvufta, duyguların bu enerjisel doğası çokça anlatılmıştır. İbnül Arabi'nin sözlerini hatırlayalım. Kalp, Allah'ın nazargahıdır. Yani kalp, yalnızca kan pompalayan bir organ değil, aynı zamanda ruhun ve ilahi sevginin merkezi olarak görülür. Bir insan kalbini arındırdığında aslında duygularını dönüştürmüş olur. Sevgi ve merhametle dolu bir kalp, ruhun hakiki aynasıdır. Öte yandan Doğu'nun öğretilerinde, özellikle yoga geleneğinde, bedenin içinde enerji merkezlerinden bahsedilir. Her bir merkezin farklı bir titreşimi, farklı bir öğretisi vardır. Öfke, korku, suçluluk, sevgi, neşe. Bunların her biri enerji merkezlerinden birinde saklıdır. Ve insan kendi içindeki bu merkezleri tanıdıkça duygularını dönüştürme gücünü keşfeder. Şimdi düşünün, eğer duygularınızı dönüştürebilseniz hayatınız nasıl olurdu? Korkularınız cesarete, öfkeniz iradeye, üzüntünüz şefkate dönüşse siz nasıl bir insan olurdunuz ve dünya bu dönüşümü yaşayan insanlarla dolup taşsaydı nasıl bir yer olurdu? Belki de insanlığın en büyük sırrı buradadır. Duygularımızı dönüştürmek, dünyayı dönüştürmektir. Duygular, beden ve ruh arasındaki görünmez köprülerdir. Onlar yalnızca anlık deneyimler değil, aynı zamanda ruhsal gelişimin işaretleridir. Bundan sonraki bölümde bu enerji merkezlerinin nasıl çalıştığını, her birinin hangi duygularla bağlantılı olduğunu ve onların bize hangi ruhsal dersleri sunduğunu daha derinlemesine keşfedeceğiz. İnsanın yolculuğu, ruhun bedende açtığı kapılarla şekillenir. Bu kapılar görünmezdir ama hissedilir. Kimi zaman kalbinizde bir titreşim, kimi zaman boğazınızda düğümlenen bir kelime, kimi zaman midenizdeki sıkışma size bu kapıların varlığını hatırlatır. Kadim bilgelikler bu kapıları enerji merkezleri olarak anlatır. Ancak onları yalnızca mekanik bir çakra sistemi gibi görmek yetersiz olur. Onlar aslında ruhun dili, evrenin insan bedeninde bıraktığı işaretlerdir. Kalp merkezinden başlayalım. Kalp, evrensel dillerin en saf tercümanıdır. Çünkü kelimelerin ötesinde konuşur. Bir bakış, bir dokunuş, bir tebessüm. Kalp merkezinden yükselen bir titreşimdir bunlar. Ve her biri ruhun içindeki sevginin dış dünyaya akışıdır. Fakat kalp yalnızca sevginin değil, aynı zamanda kaybın, hüznün, suçluluğun ve şefkatin merkezidir. Kalbiniz kırıldığında yalnızca bir duygusal acı yaşamazsınız. Aynı zamanda enerji bedeninizde derin bir çatlak hissedersiniz. İşte bu yüzden kalp hem cennet hem cehennemdir. İçinde sakladığınız şey neyse dünyanıza da o yansır.
Tasavvuf geleneğinde kalbin dört katmandan oluştuğu söylenir. Kalp, ruh, sır ve hafi. Bu katmanlar insanın duygularını arındırarak daha saf bir bilince yükselmesinin sembolüdür. Bir insan öfkesini sevgiye, suçluluğunu affa, yalnızlığını bağa dönüştürdüğünde kalbin kapıları yavaş yavaş açılır. Ve bu kapılardan geçen kişi yalnızca kendi ruhunu değil, bütünün ruhunu da hisseder. Çünkü kalp bireysel bir merkez değil, evrensel bir aynadır. Şimdi düşünün, birini affettiğinizde kalbinizde açılan o hafiflik duygusu nereden geliyor olabilir? Ya da birine duyduğunuz derin şefkat yalnızca bir biyolojik dürtü müdür? Hayır. Bunlar kalbin enerjisinin evrene açılan kapılarıdır. Affetmek, kalbin zincirlerini çözmektir. Şefkat, ruhun ışığını dünyaya taşımaktır. Ve işte bu yüzden kalp, duyguların en güçlü öğretmenidir. Boğaz merkezine geldiğimizde bambaşka bir hakikat bizi karşılar. Boğaz, ifadenin, sözün, gerçeğin kapısıdır. İnsan ne hissederse hissetsin, onu dile getiremediğinde boğazında bir ağırlık hisseder. Çünkü ruhun enerjisi kelimelere dökülmek ister. Doğrularını sakladığında, kendi sesini bastırdığında aslında ruhunun akışını da bastırmış olursun. İşte o zaman boğaz merkezinde düğümler oluşur. Bu düğümler yalnızca konuşmakla ilgili değil, aynı zamanda yaratıcı enerjiyi ifade etmekle de ilgilidir. Kadim öğretilerde sözün gücü çok önemlidir. Başlangıçta söz vardı ifadesi yalnızca kutsal bir cümle değil, aynı zamanda kozmik bir yasadır. Çünkü söz enerjiyi şekillendirir. İnsan bir şeyi dile getirdiğinde aslında evrende bir titreşim yaratır ve bu titreşim gerçekliğin dokusuna işler. Düşünün, birine söylenen tek bir söz onun tüm hayatını değiştirebilir. Bir teşvik, bir dua, bir ilham. Bunlar boğaz merkezinin enerjisidir. Ama ne yazık ki çoğu insan kendi sesini kısar. Toplumun yargıları, korkular, bastırılmış duygular, ya yanlış anlaşılırsa kaygısı. Tüm bunlar boğaz merkezini kapatır ve kapalı bir boğaz merkezi insanı içten içe yıpratır. Çünkü ifade edilmeyen her duygu bir gölgeye dönüşür. Söylenemeyen her kelime içeride birikerek ağırlığa yol açar. Ezoterik geleneklerde boğaz merkezi yaratıcı söz olarak tanımlanır. Yaratıcı söz yalnızca kelime değildir, bir titreşimdir. İnsan içindeki hakikati dile getirdiğinde hem kendi ruhunu özgürleştirir hem de evrende bir dalga yaratır. Bu dalga başkalarının ruhuna da dokunur. Belki bu yüzden büyük öğretmenlerin, şairlerin, peygamberlerin sözleri çağlar boyunca yankılanmıştır. Çünkü onlar boğaz merkezinden çıkan saf enerjiyi evrene bırakmışlardır.
Şimdi bu iki merkez arasında derin bir bağ olduğunu fark ediyoruz. Kalp hislerin evidir, boğaz onların dili. Kalp ne hissederse boğaz onu dile getirir. Ama eğer arada bir blokaj varsa kalbinizdeki gerçekleri söyleyemezsiniz. Sevginizi dile getiremez, acınızı paylaşamaz, özleminizi haykıramazsınız. Ve işte o zaman ruh ağırlaşır. Çünkü ifade edilmeyen duygu insanın omuzlarına yük olur. Kadim semboller bu bağı sıkça işaret eder. Mesela Mısır mitolojisinde Maat'ın tüyü ile kalbin tartılması aslında kalbin saflığını ve gerçeğin ifadesini anlatır. Kalbiniz hafifse, yani sevgiyle doluysa ve boğazınız açık, yani gerçeği dile getiriyorsanız ruh özgürleşir. Ama kalp ağırsa, yani suçluluk, öfke, hüzünle doluysa ve boğaz kapalıysa ruh zincirlenir. Doğu mistisizminde de benzer bir öğreti vardır. Kalp anahata olarak, yani koşulsuz sevginin merkezi olarak anılır. Boğaz ise Vishuddha, yani arınmışlığın merkezi. Sevgiyle ifade birleştiğinde insanın sesi evrensel bir yankıya dönüşür. Bu yüzden şarkılar, dualar, mantralar, ilahiler yalnızca birer melodi değildir. Onlar kalp ve boğazın birlikte dans etmesidir. İnsan o anlarda ruhunu sesle evrene bırakır. Şimdi kendimize soralım. Kaç kere kalbimizde hissettiğimizi dile getiremedik? Kaç kere bir sevgi sözcüğünü içimizde sakladık? Kaç kere bir teşekkür, bir özür ya da bir seni seviyorum kelimesini söylemekten korktuk? İşte her birinde boğaz merkezimiz biraz daha kapandı ve kalbimizdeki duygu ifade edilemediği için ağırlaştı. Ama dönüşüm mümkündür. Bir insan kalbinin kapılarını açtığında, sevgiyle dolduğunda ve boğazını özgürleştirdiğinde ruhu hafifler. Söylediği her söz yalnızca kelime değil, bir şifa titreşimi olur. Bu yüzden dualar şifadır. Bu yüzden içten söylenen bir teşekkür, karşınızdakinin kalbinde çiçekler açtırır. Çünkü söz, kalbin enerjisini taşıyan bir araçtır. Tasavvufta zikrin bu kadar güçlü olmasının nedeni de budur. Kalpten gelen bir kelime tekrarlandıkça ruhu temizler, enerji merkezlerini arındırır. Allah ismini kalpten dile getirmek yalnızca bir ses değil, aynı zamanda evrenle bir rezonanstır. Çünkü insan kalbini ve boğazını aynı çizgide hizaladığında ruhun saf gerçeği dile gelir. Ve burada bir başka sır daha gizlidir. İnsan yalnızca dış dünyaya konuşmaz, aynı zamanda kendi ruhuna da konuşur. İçsel diyalog dediğimiz şey aslında boğaz merkezinin içe dönük yönüdür. Kendi kendinize söylediğiniz her kelime ruhunuzu şekillendirir. Ben yapamam, ben yetersizim dediğinizde bu bir titreşim olarak tüm bedeninizde yankılanır. Ama ben yeterliyim, ben değerliyim dediğinizde aynı şekilde bir titreşim oluşur. İşte bu yüzden içsel sözlerimiz en az dışsal sözlerimiz kadar önemlidir. Kalp ve boğaz merkezleri birlikte çalıştığında insan hakikatiyle buluşur.
Kalbiyle hisseder, boğazıyla dile getirir. Bu, ruhsal bütünlüğün en önemli adımlarından biridir. Çünkü duygu ve ifade birleştiğinde ruh özgürleşir. Kalbin ve boğazın duyguların iki büyük kapısı olduğunu keşfettik. Kalp hislerin aynası, boğaz onların dili. Ve bu iki kapı aralandığında insan kendi hakikatine yaklaşır. Birazdan gölgelerimizin öğretmeni olan daha derin duygulara ineceğiz. Korku, öfke, utanç ve onların ruhsal dönüşümdeki rolünü birlikte keşfedeceğiz. Çünkü her gölge aslında bir ışığa açılan kapıdır. İnsanın iç dünyasında gölgeler vardır. Bu gölgeler çoğu zaman yüzleşmekten kaçtığımız duyguların birikiminden doğar. Korku, öfke, utanç, suçluluk. Bunlar ruhsal yolculuğun en ağır taşlarıdır. Ama aynı zamanda en büyük öğretmenleri de onlar barındırır. Çünkü ışık gölgenin içinde doğar. Her karanlık duygu içindeki cevher keşfedildiğinde insanın bilincini bir üst basamağa taşır. Korkuyla başlayalım. Korku, hayatta kalmanın en güçlü mekanizmalarından biridir. Ama aynı zamanda ruhun en derin zinciridir. Bir insan korktuğunda yalnızca bedeni değil, ruhu da daralır. Kalbi hızlanır, nefesi kesilir, zihni bulanır. Kadim öğretiler korkunun kök merkezinde saklandığını söyler. Çünkü kök, güvenin ve hayatta kalma dürtüsünün evidir. Eğer bir insan kökünde güvensizlik hissediyorsa sürekli bir korku hali içinde yaşar. Ama işte bu korku aslında ona güveni öğrenmesi için gelen bir öğretmendir. Düşünün, bir çocuk karanlıktan korkar. Gözleri hiçbir şey görmez, hayali canavarlar zihnini sarar. Ama ışığı yaktığınızda o karanlığın içinde hiçbir şeyin olmadığını fark eder. İşte insanın ruhsal yolculuğu da böyledir. Korkularımız aslında zihnin karanlığında büyüyen hayali canavarlardır. Onların üzerine ışık tuttuğumuzda, yani bilinçle yüzleştiğimizde geriye yalnızca bir boşluk kalır. Ve o boşluk güvenin tohumudur. Öfkeye geldiğimizde daha ateşli bir enerjiyle karşılaşırız. Öfke kontrol edilemediğinde yıkıcıdır. Ama dönüştürüldüğünde insanın en büyük iradesine dönüşür. Ezoterik öğretilerde öfke ateş elementine benzetilir. Ateş yakar ve yok eder ama aynı zamanda arındırır ve dönüştürür. Bir demirci ateş olmadan demiri şekillendiremez. İşte öfke de böyledir. Eğer bilinçli bir şekilde yönlendirilirse insanın sınırlarını çizmesini, adalet için ayağa kalkmasını ve hakikati savunmasını sağlar. Ne yazık ki çoğu insan öfkesini bastırır ya da yanlış yönlendirir. Bastırıldığında içeride bir zehre dönüşür. Yanlış yönlendirildiğinde ise başkalarına zarar verir. Ama öfkeyi dönüştüren kişi aslında kendi iradesini bulur. Çünkü öfke ruhun ben varım çığlığıdır.
Bu çığlık bilinçle birleştiğinde insanın özgün varlığı ortaya çıkar. Utanç ise daha sinsi bir gölgedir. Çünkü utanç insanın öz değerine saldırır. Ben yeterli değilim, ben değerli değilim fısıltıları utancın karanlık yankılarıdır. Utanç kalbin üzerine kara bir perde gibi çöker. İnsan kendisini sevmekte zorlanır, sevgiyi kabul etmekte zorlanır. Ama işte tam bu noktada utanç da bir öğretmendir. Çünkü utançla yüzleşen kişi öz değerini yeniden inşa etme gücünü bulur. Ben olduğum gibi değerliyim diyebildiğinde utanç dönüşür. O zaman kalp yeniden açılır ve sevgi akmaya başlar. Kadim öğretiler gölgelerden kaçmamamız gerektiğini söyler. Çünkü gölge ruhun sakladığı ışığı taşır. Jung, gölgeyle yüzleşmenin bireyin bütünleşmesi için şart olduğunu belirtmiştir. Mistisizmde de benzer bir öğreti vardır. Karanlığa inmeden ışığa çıkamazsın. Kendi gölgelerimizle yüzleşmeden kendi ışığımızı bulamayız. Bu duygular yalnızca bireysel değildir. Kolektif hafızanın da parçalarıdır. İnsanlık tarihi boyunca savaşlar, kayıplar, ihanetler, açlıklar yaşandı ve tüm bu deneyimler kolektif bilinç dışında izler bıraktı. Bugün sebepsiz yere hissettiğimiz bazı korkular aslında atalarımızın yaşadığı travmaların enerjisel yankıları olabilir. Bu yüzden gölgelerle çalışmak yalnızca bireysel değil, aynı zamanda kolektif bir şifadır. Ezoterik semboller bu yolculuğu bize farklı dillerle anlatır. Ouroboros, yani kendi kuyruğunu yiyen yılan, hem yok oluşu hem yeniden doğuşu temsil eder. Gölge duygular bizi yok edebilir ama onları dönüştürdüğümüzde yeniden doğarız. Anka kuşu küllerinden yeniden doğar. Bu da öfkenin, korkunun, utancın dönüştürücü gücünü simgeler. Karanlık olmadan yeniden doğuş olmaz. Peki bu gölgelerle nasıl yüzleşiriz? İlk adım onları kabul etmektir. Çoğu insan korkusunu reddeder, öfkesini bastırır, utancını gizler. Ama onları reddetmek gölgeyi büyütür. Onlarla yüzleşmek ise ışığı getirir. Bir an için gözlerinizi kapatın ve en çok korktuğunuz şeyi düşünün. Onun üzerine ışık tutun, ona sevgiyle bakın. O zaman fark edersiniz ki korkunun arkasında güvenin tohumu vardır. Öfkenizin üzerine sevgiyle bakarsanız onun altında irade ve güç yatar. Utancınıza sevgiyle dokunursanız onun altında öz değerinizi bulursunuz. Mistik öğretilerde bu yüzden duygularla çalışma ritüelleri vardır. Meditasyonlar, dualar, zikrullahlar, mantralar, bunların hepsi duyguları dönüştürmenin araçlarıdır. Bir mantra tekrarlandığında bilinçaltının karanlık duvarlarına ışık düşer. Bir dua içtenlikle edildiğinde kalpteki ağırlık hafifler. Çünkü insanın sesi kendi ruhunu iyileştiren bir titreşime dönüşür. Kolektif şifa da işte bu noktada devreye girer. Bir insan kendi gölgeleriyle yüzleştiğinde yalnızca kendini değil, aynı zamanda kolektifi de iyileştirir. Çünkü hepimiz görünmez bağlarla birbirimize bağlıyız. Birimizin korkusu dönüştüğünde kolektifin korkusu biraz daha azalır.
Birimizin öfkesi sevgiye dönüştüğünde dünya biraz daha yumuşar. Birimizin utancı özdeğere dönüştüğünde insanlık biraz daha özgürleşir. Unutmayın, gölgeler düşman değil, öğretmendir. Onlar bizi karanlıkla sınar ama içimizdeki ışığı da buldurur. Korkudan cesarete, öfkeden iradeye, utançtan özdeğere giden yol, ruhun en büyük yolculuğudur. Ve bu yolculuk insanı hakikate taşır. Şimdi kendinize sorun. Hangi gölge duygunuzla yüzleşmekten kaçıyorsunuz? Belki bir korku, belki bir öfke, belki de derinlerde saklanan bir utanç. Onun üzerine sevgiyle bakın. Çünkü gölgeye sevgiyle bakmak, onu ışığa dönüştürmenin ilk adımıdır. Gölgelerimizin nasıl birer öğretmen olduğunu keşfettik, onların dönüştürücü gücünü anladık. Birazdan bu dönüşümün nasıl bütünsel bir uyanışa dönüştüğünü, enerji merkezlerinin uyumuyla ruhsal bir dengeye nasıl ulaşabileceğimizi birlikte inceleyeceğiz. Çünkü yolculuğun sonunda duyguların dili evrenin diliyle birleşir. Ruhun yolculuğu gölgelerden ışığa uzanan bir hat gibidir. Bu hat üzerinde attığımız her adım duyguların dönüştürülmesiyle mümkündür. Korkunun cesarete, öfkenin iradeye, utancın özdeğere dönüştüğü noktada insan kendi hakikatine yaklaşır. Fakat bu yolculuk bireysel bir serüven olmanın ötesine geçer. Aynı zamanda kolektifin de uyanışına hizmet eder. Çünkü bizler yalnızca tek tek varlıklar değil, evrenin büyük dokusunda birbirine bağlı iplikleriz. Birimizin dönüşümü, hepimizin dönüşümünü tetikler. Enerji merkezleri bu yolculuğun duraklarıdır. Kalp sevginin, boğaz ifadenin, kök güvenin, solar plexus iradenin, alın bilincin ve taç merkez ilahi birlik duygusunun kapılarıdır. Onlar açıldığında insan ruhunun akışı bütün bedene yayılır. Ve işte o zaman beden yalnızca bir beden değil, evrenin enerjisinin aktığı kutsal bir tapınak haline gelir. Kadim öğretilerde insan küçük evrendir denir. Yani mikrokosmos olan insan, makrokosmos olan evrenin bir yansımasıdır. Enerji merkezleri açıldığında bu yansımanın netliği artar. Kalbi sevgiyle, boğazı hakikatin sözüyle, kökü güvenle, solar plexusu iradeyle, alın merkezini sezgiyle ve tacı ilahi birlikle uyumlayan bir insan içsel bütünlüğünü bulur. Bu bütünlük yalnızca ruhsal bir huzur değil, aynı zamanda yaşamın kendisini dönüştüren bir ışıktır. Çünkü bu hale gelen bir insan çevresine de aynı titreşimi yayar. Sevgiyle yaşayan bir kalp, başkalarının kalbine sevgi tohumları eker. Hakikati söyleyen bir boğaz, başkalarının cesaretini artırır. Güvenle yaşayan bir kök, başkalarının korkularını yatıştırır. Ezoterik geleneklerde buna aydınlanma denir. Ama bu kelime çoğu zaman yanlış anlaşılır. Aydınlanma, göklere çıkmak ya da insandan farklı bir varlık olmak değildir. Aydınlanma, insanın kendi hakikatini görmesidir. Yani kalbinin, zihninin, bedeninin ve ruhunun uyum içinde çalıştığını fark etmesidir. O an insan, evrenin bir parçası olduğunu derinden hisseder.
Tasavvufta buna fena hali denir. Yani benliğin çözülmesi ve hakta yok olması. Bir derviş bu hale geldiğinde ben ortadan kalkar, yalnızca o kalır. Doğu mistisizminde de aynı öğreti farklı kelimelerle anlatılır. Yoga geleneğinde samadhi olarak bilinir. Budizm'de nirvana diye adlandırılır. Hepsi aynı kapıya çıkar. İnsan kendisini evrenin bütünüyle bir görmeye başlar. Ama bu noktaya gelmek için önce duygular dönüştürülmelidir. Çünkü duygular ruhun dersleridir. Korku bize güveni, öfke bize iradeyi, utanç bize özdeğeri, sevgi bize birliği öğretir. Ve insan bu dersleri öğrendiğinde bilinç basamaklarını tırmanır. Şimdi kendinize sorun. Hangi duygularınız hala size ders veriyor? Belki içinizde bir korku var, sizi adım atmaktan alıkoyuyor. Belki bir öfke var, sizi sürekli gerilimde tutuyor. Belki bir utanç, içinizdeki ışığı saklamanıza neden oluyor. Onlara bakın. Onların size ne öğretmek istediğini sorun. Çünkü o ders alındığında duygu dönüşür ve ruh bir sonraki kapıya geçer. İnsanın dönüşümü yalnızca kendi hayatında değil, dünyada da bir değişim yaratır. Düşünün, milyonlarca insan kalbinin kapılarını açsa, öfkesini sevgiye dönüştürse, korkularını güvene çevirse, dünya nasıl bir yer olurdu? Belki savaşlar son bulur, belki insanlar birbirini düşman değil, kardeş olarak görür. Belki de insanlık binlerce yıldır özlemini çektiği barış ve huzura kavuşur. İşte bu yüzden her bireyin yolculuğu kolektif için bir armağandır. Ve senin bu yolculukta attığın her adım başkalarının yolunu da aydınlatır. Bazen farkında bile olmadan senin dönüşümün bir başkasının ilhamı olur. Tıpkı gökyüzünde parlayan tek bir yıldızın karanlık gecede yön arayan yolcuya rehber olması gibi. Sen kendi ışığını açtığında karanlıkta kalan birine yol gösterirsin. Bu noktada hatırlaman gereken bir başka sır var. Ruhsal yolculuk bitmeyen bir yolculuktur. Çünkü evrenin kendisi de sürekli genişleyen bir bilinçtir. İnsan da evrenin bu genişleyen bilincinin bir parçası olarak daima yeni bir derse, yeni bir dönüşüme davetlidir. Bugün korkunu dönüştürürsün, yarın öfkeni, ertesi gün utancını ve her adımda biraz daha hafifler, biraz daha özgürleşirsin. Ama yolun sonunda ulaşacağın hakikat şudur. Sen zaten bütünsün. Sen zaten değerlisin. Sen zaten evrenin bir parçasısın. Tüm bu yolculuk aslında bunu hatırlamak içindir. Çünkü insan unuttuğunu hatırlamak için dünyaya gelir. Ve eğer bu yolculuğun daha derinlerine inmek istersen, kanala katılarak bize destek olabilir, yorumlarını paylaşarak bu bilgeliği birlikte çoğaltabilir ve daha fazla kişinin ışığa yaklaşmasına katkı sağlayabilirsin. Çünkü bu yolculuk yalnız yapılmaz, birlikte daha güçlü bir dönüşüm yaratırız. Artık kapanışa geliyoruz. Duyguların görünmez izlerinden başladık. Kalbin, boğazın, gölgelerin ve nihayet bütünsel uyanışın kapılarını araladık. Ve şimdi sana son bir hakikati bırakmak istiyorum. Bedenin ve ruhun evrenin en kutsal kitabıdır.
Duygular ise o kitabın satırları. Her duygu seni bir derse, bir kapıya, bir ışığa götürür. Onları okumayı öğrenirsen evrenin dilini çözmeye başlarsın. Belki de gerçek sır şudur. Dışarıda aradığımız her şey aslında içimizde yazılıdır. Biz kendi duygularımızın dilini çözmeyi öğrendiğimizde evrenin kapıları da bize açılır. O kapılardan geçtiğimizde ise görürüz ki biz evrenden ayrı değiliz. Biz evrenin ta kendisiyiz.